Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte çulsuz bak abi. Abi unutamıyorum be.
Abi eskidendi, eskiden.
Çulsuz Pester dedim bak. Çullu Pester hesabımızdayız. Ve kupa kasacağız. Yani lan gözüm doldu. Niye gözüm doldu lan? <laughs> Yok yok, sıkıntı yok. Bu arada hala aynı destemiz, yani aynı desteği kullanıyorum. Bu kartlara seviyeler çıktı. Yani kart çıktıkça da seviyelerini yükseltiyorum. Şu anlık bu şekilde ilerliyorum. Biraz daha kupamız ilerledikten sonra destemiz oluşmaya başlar zaten. O destenin kartlarını yükseltmeye başlarız. Ancak şu anlık zaten daha binli kupalarda olduğumuz için yani çok da bir deste oluşturmaya gerek yok. Çok da taktik yapmaya gerek yok. Yani zaten şu an mesela <laughs> görüyorsunuz rakibimizi. Yani o yüzden çıkan kartları yükseltiyorum. Yükselttikçe de onlarla oynuyorum işte. Şöyle bir de oklar atalım. Bombacı da ölsün. Mini Pekka da vurmasın. Az daha vuracak son anda da oklar sayesinde vurdurmadık. Güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Bu arada harbiden yani çulsuz Pester'e ne kadar alıştıysam artık <clears throat> böyle şey oluyor. Şeyde de mesela bu short videolar oluyor ya. Short videolarını paylaşırken bir şeyi yanlış yazacağım diye korkuyorum. Çünkü alışmışım artık yani öyle yazmaya. Ya 57 günde gerçekten siz de böyle çok şey oldunuz. Çok alıştınız işte çulsuz Pester şeyine, serisine. Ben de aynı şekilde hani böyle çok alıştım, çok şey oldum. <clears throat> Bilemedim. Bilemiyorum yani. Ara ara böyle şeyler yaşanıyor hocam. <clears throat> Şöyle bir okçular atalım da. Sanki az bir şeycik daha, bir ufak geriden dağıtsam olurdu da kuleyi... Tamam güzel, tamam sıkıntı yok. Kule vursun diye öyle atmıştım açıkçası. Sonra öbür tarafta kulenin büyücüyle şey olduğunu gördüm. İlgilendiğini gördüm. Daha ilgi çekici herhalde büyücü. <clears throat> Şu an aslında bir atak yapsak biz kazanırız abi bu maçı. Ben full savunma odaklı oynadım da bir atak yapalım. Barbarları var elinde ama bizim de alev topumuz var. Hiç sıkıntı yok. 6 seviyede herhalde. Bizimki de 6 seviye. Öldürmeyecek ama gerçi yok lan dur. 6 seviyesi 6 seviyeyi öldürür. Öldürür öldürür, 6 seviyeyi öldürür. Öldürmezse de mini Pekka var zaten. Hiç sıkıntı yok yani. Tamam öldürüyormuş. Doğru biliyormuş. Sıkıntı yok. Mini Pekka atsa da mini Pekka'm var. Yani yine hiçbir sıkıntı yok. 3 taç çektik bile. Dediğim gibi maçı fazla bile uzattık yani. Konuşacağız diye ben full savunmaya yattım. Yani savunmaya yatmamız da çok mantıklı değildi zaten. Hani kupamızın iki savunmaya niye yatıyoruz ki? Yani tek bir atak yaptık. Onu da zaten almış olduk. Savunamaz yok. Güzel. İlk maçımızı kazanmış olduk. Daha maç kaybetmedim bu arada. Bu binli kupalara kadar çıkarken. Daha öyle bir yenilgi, öyle bir hezimete uğramadık. Öyle bir gaflete düşmedik. Hadi hayırlısı.
Rakibimiz 1100 kupa. Bizden 50 kupa daha yüksek rakip attı. Şöyle bir şövalyeyle başlayalım bakalım. Zaten desteler hemen hemen aynı. Çok böyle değişik bir şeyler olmuyor. Ha, ne oluyor? Barbarlar ekliyorlar, Valkür ekliyorlar. Bazılarında top oluyor. Mesela barbarı varmış. Minyonları da atalım. Mini Pekka'yı da atacağım bu arada. Çünkü dev çok hasar yiyecek orada. Oh, dışarıdan niye o kadar ses geldi? İnşallah video çıkmıştır. Net gelmiştir size sesi ya. Ben şu an yanımdaki müziğin bile sesini duymadım o motor sesinden dolayı. Net gelmiştir. Neyse, kulesini indirdik rakibimizin. Ben şu müziğin sesini az bir şey arttırayım. Olur. Tamam, gayet güzel. Aşk. Biraz daha böyle gay şarkılar dinliyorum şu an. <laughs> Gay dedim de. Ben normalde çok fazla böyle pop müzik dinleyen bir insan değilim. Genelde rap dinlerim ama ara sıra da böyle rap de böyle hani bir süre sonra şey oluyor. İyice depresif moda bağlıyorsun yani. <laughs> Rap dinle dinle dinle. Yani zaten anasını satayım hayatımız iyi değil. Gündem çok şey böyle hani çok nasıl diyeyim hani canımızı sıkabilecek çok fazla olay olurken bir de şarkılarla kendi moralimizi düşürmeyelim istiyorum bazen. Bir de konuşabilsem çok güzel olacak. Kelime seçmeye çalışıyorum ama <laughs> seçebiliyor muyum ben de bilmiyorum. Bir de şarkılar moralimizi bozmasın, şey olmasın diyorum. Tabii her zaman demiyorum bunu. Yani 20 gün rap dinliyorsam bir gün böyle pop açıp pop dinliyorum. <laughs> Geri kalan 20 gün ama izin veriyorum yani o rap şarkının öyle olmasına. Yapacak bir şey yok ya, ne yapalım. Vallahi şu an hani gençlerin sanırım çoğunda bu problem vardır ya. Bu gelecek kaygısıymış, şeymiş. Ama ben bile şey düşünüyorum yani şu an. Üniversite nasıl bitecek acaba? Benim ufaktan kaybım oldu yani. Bilmeyenler için söyleyeyim, ben yoğun bakımlık falan oldum. Bir arada maddi sıkıntı çektim. O yüzden gittim çalıştım, işe girdim. İşe girdiğim sırada da hastanelik oldum. <clears throat> İşe girdim, 8 ay çalıştım. Ondan sonra hastanelik oldum açıkçası. Tabii o süreçte yani ne üniversiteye gittim ne şey yaptım. Hem işte garsonluk yapıyordum, o yüzden gitmedim. Sonrasında hastane, o yüzden gitmedim falan filan. Çok şey oldu yani. Nasıl diyeyim? Çok böyle Derslere astık diyelim. Aynen, daha mantıklı bir tabir olur. Derslere de bu kadar astığımız için şu anda aslında bir tık sıkıntıda. Sınavlara gireceğiz falan filan ama yani derslere girmedim anasını satayım. O yüzden <sighs> dersler hakkında çok da bir şey bildiğim de yok. Aa, hem cehennem kulesi varmış hem topu varmış. Tam bekleyelim o cehennem kulesi yıkılsın. Ya da şöyle bir mini pekka atar. Şöyle bir şövalye atalım, mini pekka attığında öldürelim. Bir <laughs> konuşabilsem ha. Belliydi zaten onu atacağı. Güzel. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Acaba o mini pekka oraya koşana kadar ben önüne bir dev atsam. O cehennem kulesi orada ölür mü? Ölmezse de minyon atarım. Aa iyi lan, silahşör vurdu bir tane. Güzel güzel güzel. Bence buradan 3 taç atarız ya biz. Burayı savunamaz yani. O iskelet ejderhalarla da yetmez. Ejderhalarla. O ejderhalarla savunamazsın. <laughs> Güzel, bu maçı da kazanmış olduk. Bu arada videoyu yine ben geç çekiyorum ya. 15 dakika short, 15 dakika sonra short videosunu <laughs> paylaşacağım. Ben daha şu an yeni videoyu çekiyorum. Dedim şey yapalım. Hem uzun videoyu çekeyim. Uzun videoda kupa kasalım. Hem sonrasında şey yaparım. Partikülün P'si. Türk geldi bu arada. Hem ondan sonra şey yaparız. Şey yaparım dedim yani. Short videosunu çekerim, onu da hallederim. Ulan Türk geldi, yeni de başlamış, salsak mı? Yok lan, niye salıyoruz? Daha şu ana kadar hiç kaybetmemişiz. Niye salalım ki? Bir an böyle şey oldu gibi oldu da böyle milliyetçi şeylerim, damarlarım kabardı bir anlık da. Gerek yok. <laughs> Gerek yok hocam. Niye satalım ya maçı? Keşke oklar atsaydım mini pekka atmak yerine. Daha etkili olabilirdi. Savundu vallahi, helal olsun lan. Belki de yeni oyuncu değildir. Ama o mini Pekka öyle gerçi şey ya, ben de şu an mesela şey oynamıyorum ki, çok da böyle düşünerek oynamıyorum. Zaten karşımdaki rakipler bilmiyor diyorum. Ona göre oynuyorum yani. O da öyle bir mini Pekka atmış olabilir başlangıçta. Var yani böyle ihtimaller. Tamam, bu sefer onu savunalım. Bu sefer vurdurmayalım. Vurdu çünkü çok vurdu, yeterli. Gayet güzel. Bir an kuleye vuruyor zannettim. Okçuları zaten özellikle öyle attım. Okçuya vursun diye de bir an kuleye vuracak zannettim. Ödüm bokuma karıştı. Gerçekten karıştı yani. Yalan yok. Yalan yok arkadaşlar, yalan yok. Yalnızlığın çaresini mi bulmuşlar? Nerede? Nerede hocam, nerede? Lan bizim de kız arkadaşımız var da. Çok güzel alev topu bu arada. Süper oturdu bence. Bir de oklar lazım oraya. Gerek kalmadı, vazgeçtim. Zaten aldık kulesini. Niye bir de oklar atayım ki? Daha fazla bir şey çıkmayacağı belli. Bir tane daha oklar atmaya gerek yok.
Güzel de yendik rakibimizi ya. Buradan sonra çeviremez. <clears throat> Böyle üst düzey nihai eğer 2500 madalya yapmadıysa <laughs> eğer ana hesabında nihai 2500 madalyada değilse yenemez herhalde. O kadar da enayi gibi oynamam yani. Okçuları yine bir tık önden attım. Kötü oldu o. Slasher. Neden minyonlara vurdun aşko? Cehennem Kulesi var bu arada bak. Hiç Cehennem Kulesi'ni atmıyor. Bence bu yeni oyuncu. Yeni oyuncu olmasa Cehennem Kulesi'ni atardı. Yani mantıklı değil şu yaptığı şeyler, hamleler. Şöyle şunu atalım, o yan kule şövalyeye vursun. Dedim ve çekti şövalyeyle. Aldık ya, mini Pekka vurdu zaten, gayet güzel. Tamam, sıkıntı yok. Uzadı bile. Şöyle iyi oyundu diyelim. Türkmüş zaten, o yüzden şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir çıkalım, şu ödüllerimizi bir alalım, ödüllerimizi. Ne geldi? 50 tane sıradan. Hop, buradan ne geldi? Büyücü açıldı. Tamam. Olur. Buradan oh. Güzel. Top. Çok bilmiyorum top. Çok da işime yaramaz gibi. Tamam. Güzel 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 güzel. Bu arada desteğe hala karar vermedim de kafamı karıştırdılar. Mezarlık düşünüyordum ben. Tamam mı? Ama Viper destesini çok yazan oldu. Böyle dedim. Mantıklı aslında dedim. Hani Viper destesi, keşke alev topu atsaydım. Şimdi bir de alev topu atmak zorunda kalacağım bence oraya. Şuraya bir şövalye atalım. Vursun. Tamam, atmayacağım alev topunu. Ama silahşöre vurmasan iyiydi. Ben silahşörüm ölmez diye düşünmüştüm orada. O yüzden vursun dedim yani. Silahşörümü öldüreceğini bilsem vurmana izin vermezdim. At at. At böyle ne varsa at elinde, tamam mı? At böyle ne varsa elinde. Belki alırsın kulem ama sonrasında 3 taç yersin, ben sana diyeyim. Ben sana diyeyim. Bak sen yeni oyuncusun. Yani bu piyasaları pek bilmiyor olabilirsin. Bu piyasaların bir, yani buraların bir raconu vardı. Ananı avradını. Yani buraların bir raconu vardır. Bak ben sana onu söyleyeyim yani. Öyle barbar atayım işte kulesini alayım şöyle böyle yemezler hocam. Yemezler. Mini Pekka vurmasın diye attım o şövalyeyi. Yoksa o kuleyi alacağından değil yani. Bir barbarlar gelecek sanki. Aa, mini Pekka attı. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur, bitir. Ama dedim ben sana buranın bir raconu vardır dedim yani. <laughs> Racona uymazsan 3 tacı yersin. Niye çıktığımı bilmiyorum. Bir maç daha atacağım aslında da. Ödülleri alalım bari çıkmışken. Buradan Cehennem Kulesi alalım. Açılsın. Maksat kartlar açılsın. Yükseltmeleri de yapacağım bu arada. Şuradan bir şey ver be. Bir 5 yıldız olsa şöyle bir kitap mitap verse gelişmemiz açısından hani güzel olacak. Daha az para <laughs> daha az para yatırmak zorunda kalacağım. Benim için iyi yani. Benim için hoş.
Seviye atlamamıza daha çok varmış ya. Gelin bir maçta atalım. 1200 kupa olsun. Short videosunda zaten daha yüksekte göreceksiniz büyük bir ihtimalle. Yani 1300'lerde falan, 1280'lerde, 1300'lerde falan görürsünüz. Yine Türk geldi bu arada. Şöyle bir bol şans diyelim buna da. Alev topum niye yok benim? Şöyle mini pekka atsam. Silahşör büyücüye vurdu da büyücü zaten bayağı bir vurdu ya. Mini Pekka'm ölmeseydi. O mini canla bile iş yapardı ya. Abi. Yoksa yenilgi mi geliyor? Ha? İlk yenilgi videoda mı yoksa ha? Ha? Valla benim bu kupada yenileceğimi düşünen Hulk'a da inanıyordur yani. Hulk'un gerçek olduğuna inanıyordur herhalde. Oğlum çok iddialı konuşmuşum. Bir de yeniliyormuşum var ya, ne kötü olurum. <laughs> Aşırı aşırı. Ya motorlar siktirin gidiyorsun. Ötede oynayın lan. Allah Allah. Ben de seviyorum motorun sesini de. Ben çıkartınca seviyorum. Başkası çıkartınca sevmiyorum motorun sesini. Allah Allah. Yani ben motorun üstünde olacağım. O sesi ben duyacağım. Başkası çıkartınca kötü geliyor ses. Sevmiyorum. Ama ben kendim çıkartınca orası ayrı. Orası ayrı hocam. Orası ayrı. Bir barbarlar gelecektir oraya. Onu bekliyor. Ama kötü attı. Ben silahşöre doğru attım. Gerçi adam oyunu bilmiyor ki yani. Ne bekliyorsun? Ben de şeyim. Beklentilerim yüksek herhalde bu adamlardan. Niye böyle ben de bilmiyorum. Güzel. Çevirdik bu arada. Demiştim. Benim yenileceğime inanan Hulk'un gerçek olduğuna inanır. Bu kupalarda. Yani yoksa ana hesabımda bol bol yeniliyorum, ona şey olabilirsiniz yani. <laughs> Emin olabilirsiniz. Ki herkes yeniliyordur yani. Bu şey değil. Yani illa anti atıyor oyun. İlla hani bir sıkıntı çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ben kötü oynuyorum, oyun anti atıyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Bir şey atmadım o büyücüye bilerek. Daha şey bir atağa çıkmak istiyorum. Ama ona bir alev top atalım artık. Tamam atmadık atmadık da yeter, bokunu da çıkarma. Cehennem Kulesi gelecek diye minyon attım da mini Pekka ile son iksirini harcadı diyecektim. Büyücü attı sonra da. Yani mantıksız. Ben olsam atardım Cehennem Kulesi'ni, savunurdum. Şöyle bir iyi oyunu diyelim. Olur öyle Mamicim. Artık sen de başka maçlarda kazanırsın. Mami erkenden toksiklik yapmayı öğrenmiş. Allah'ın mamisi seni. Nop nop yapma, hayır. Böyle şeyler yapılmaz. Ayıp. Ayıp. Neyse arkadaşlar. 1200 kupaya kadar ilerle. 200 kupa kastık. İyi oldu. Joker kar. Şunu şövalyeye verelim mi? Verelim. Zaten daha başlangıçtayız. Ver ya. Mezarlık olabilir bir ihtimal. O yüzden verdim. Hatta şu silahşörü de 7 seviye yapalım. Gelin.
Şu anlık bu desteğiyle ilerliyorum zaten. O yüzden bunu yükseltmekte bir sakınca yok. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünkü video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.